Merhaba arkadaşlar. Aşk Çeyiz Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir video ile daha karşınızdayım. Umarım videolarımı beğenip kanalımı izlemeye devam edersiniz. Türkiye'nin en çok izlenen dizileri sırasında olan Emanetin başrol oyuncuları olan Halil, İbrahim, Zeyhan ve Salat birbirinden güzel kareleri sizler için topladık arkadaşlar. Umarım topladığım karelerin hepsini beğenip kanalımı izlemeye devam edersiniz. Siz de diziyle ilgili yepyeni videolardan anında ilk haberdar olmak istiyorsanız kanalımızı izleyebilirsiniz arkadaşlar. Güle güle arkadaşlar. Hoşça kalın. Bir sonraki videolarımızda görüşmek üzere. İyi seyirler arkadaşlar. Kanalımıza abone olupmayı unutmayın arkadaşlar